Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta şey oynayacağız. Ee, kolay obi miydi ne diyor ya? Neyse şuraya yazalım hemen. E, A Obi. Evet, Easy Obi yazıyoruz. Bugün size böyle şey bu obide hile şey hilesini göstereceğim. Mesela e, şey oluyor. Mesela bloğa giriyorsunuz. Yani bloğun üstüne çıkınca mesela şey alıyorsunuz. A <gasps> aşağı düşüyorsunuz. Bu arada şey şunu kapat bir. Çok sinir oluyor. Bakın burada zıplama tuşunun üstünde radyo var. Bu radyoyu sürekli basabilirim. Neyse hadi bakalım devam edelim. Ah. Tamam. Zaten bunlar kolay. Bakın arkadaşlar. Böyle bir yere geldikten sonra bir kere bir düşün. Aşağı düşün. Düştükten sonra bakın. Geldiniz ya, dümdüz yürüyün burada bak. Dümdüz yürüyün sadece. Hadi hadi hızlı kardeşim. Evet. Buranın hilesi de böyle arada sırada zıplamak yani. Zaten o kendisi zıplıyor bazen. Hayır. Ya. Uf, niye düştüm biliyor musunuz? Oradaki zıpladı. Şeyde. Bir de ben zıplayınca o ilerlediği için dengem bozuldu ve aşağıdaki şey. Evet. Burada zıplamayın. Dümdüz koşun. Ha, bakın. Ha, buranın hilesi yok. Ben biliyorum bunu. Bu bir oyuna girdiyseniz bakın kırmızıyı seçmeyin. Bu kırmızı. A, pardon. Aa, nasıl lan? He, karakterimden bir parça buraya değmiş. Burada dümdüz koşun. Bakın araya bakın ama aralara. Boşluk koymuş olabilir belki o. Bu da çok basit. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Abi çok kolay şeyler ya bunlar. Yani. Burada da dümdüz yürümek kalıyor. Bir de zıplıyor ya. Hiç beyin basmıyor. Dur dur dur. Heh, tamam. Abi önümdeki yol çıkmıyor. Önümde yol kesildi. O yüzden düştüm. Neyse hadi bakalım gidelim.
Burada oturmam lazım. Aha tamam. Oturdum. Hop bam bam. Aha tamam tamam düşmedim işte bu. Ha ha ha. Seni ona kaybeder sandım. Bu da çok basit. Bakın arkadaşlar, Roblox'ta sürekli karakterimiz sağa sola oynuyordu. Bu obby oyununda böyle değil. Hadi. Devam et kardeşim. Devam et. Şu an elim ayağım titriyor düşeceğim diye. Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Bu, ben devam ederken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Heh, bunda bakın burada dur, yanlış yere bastım. Şu Roblox'un çıkma yerine gelip bakın üstte bakın settings var. Buradan bunu şey yapacaksınız. Like tap to move yapacaksınız. Bakın çok basit hilesi. Direkt en sona koysak da olurdu. Sonra onu kapatmak için yine aynı yere geliyorsunuz. Bir dakika. Heh. Buradan iki kere daha basıyorsunuz telefondaysa eğer. Bilgisayarda olan... A ya. Uf, radyoya bastım yanlışlıkla, ondan oldu. Ay bacağım acıdı. Neyse. Dudum, munun, dudum. Az sonra büyük kaydırak geliyor. Aa, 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 aa. Abi ya çok dikkatim dağıldı ya, ondan oldu. Hayır hayır, sağ sol oynama, sağ sol oynama. Abi sağ sol. Ee, galiba burada öleceğim. Evet. Buraya geçemeyeceğim. Aa. Abi ayağımın ucu değdi ya. Ondan da bir şey olmasın artık. Değmedim bile. Hadi. İşte bu. Abi ya önümde yok oldu aniden. Bakın bu easy obby mi easy obby demiyorum. Bu zor obby kardeş. Yani arkadaşlar. Aha. Hühü. A. on ikiden vurulmasam da neyse hadi. Anam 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 anam. Burada sürekli zıplama tuşuna basılı tutun. Bakın bunlar çok böyle büyük yapmış. Şey Toolbox'tan değil de şeyden almış bunu. Oyun Roblox'taki Roblox Studio'ya oyun yaparken bakın bu gri blokları falan var. Aa, biliyorum bazı bloklar sahte bunda. Bakın bunda da aynı taktiği kullanabilirsiniz. Bunda bazı bloklar sahte olduğu için sizi düşürüyor. Hemen tap to move yaptık. Bakın. Aa.
Aşağı düştüm ya. Bakın. Diğerkiler sahteydi. Şimdi yeniden kapatalım. Tamamdır. Aha, burada hep zıplayacaksınız. Mister Bombastic, Bomba Fantastic. <laughs> Evet, çok uzun bir merdiven bu. Keşke şunu al alabilsem. Ay ay, ekranım da döndü gösterirken. Burada hiç düşerim diye korkmayın. Düşmezsiniz. Aa bak, ha, tamam. <gasps> Ay, az kalsın lazere diyecektim. Hmm. Evet, şu an hiçbir şey yapmıyorum. Baksanıza. Abi buraları görünmez değilmiş ya. Eyvah, en zor bölüme geldik. yüzde otuz üçünü tamamladıktan sonra bakın şurası en üstte. Burası çok zor. Ben dün de girdim bu oyuna ama çok ilerleme yaptım. Buraları falan ne zorluklarla geçtim ben. Ah tamam. O şimdi tek tek geçtim. Vay, bayağı iyiyiz. Bak bunda da bazı bloklar sahte herhalde. Ama ben bunları ezberledim. Beni takip et kardeşim. Bak. Oradaki blok sahte miydi yoksa ben mi aşağı düştüm? Oradaki blok sahteydi abi. Aa, ben aşağı düştüm bu sefer. Aa, çok zor. Bir de easy obby'ye girdik ya. Hayır, zıplayamadım. Abi oyunda H D admin var şurada. Bakın. Şurada H D admin var. Ama şey yapamıyoruz herhalde. Arkadaşlar bir saniye, annem çağırıyor. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı ve beğen, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bunun ikinci bölümü gel- gelecek.